İnfo Yatırım YouTube kanalından herkese iyi akşamlar. Bugün yirmi iki Ocak iki bin yirmi üç Pazar, Aygün Çalışkan'la birlikteyiz. Aygün merhabalar, hoş geldin.
Merhabalar Dicle, iyi akşamlar, iyi yayınlar herkese.
Hepimize iyi yayınlar olsun. Yayına başlamadan klasik hatırlatmamızı da yapalım. Kanalımıza hala abone olmayan arkadaşlarımız varsa lütfen abone olmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi canlı yayında abone olmayan arkadaşlar e, soru soramıyorlar. Ben de dolayısıyla Aygün'e sizin sorduklarınızı iletemeyeceğim. Yine bolca sektör konuşacağız, bolca e, hisse konuşacağız ama her zaman yaptığımız gibi şöyle genel olarak piyasaya bakacak olursak e, dolar yatay banttaki hareketine devam ediyor. Euro yirmi otuz sekiz seviyesinde, parite bir sıfır sekizin üzerinde. Ons altın bin dokuz yüz yirmi altı dolarda, Borsa İstanbul BIST yüz tarafı da Cuma günkü kapanışını beş bin dört yüz doksan puandan tamamladı diyorum. Genel görünüm için neler söylersin Aygün?
E, piyasalarla ilgili şimdi e, baktığımız zaman yılın geneline doğru iki bin yirmi üç görünümüyle ilgili de kısaca e, değinelim. E, yıl girişinde biraz daha volatilitenin yüksek olduğu süreçleri yaşadık. Burada riskli varlıkların küresel çapta birinci çeyrek iki bin yirmi üç için baktığımızda satış baskısı altında kalacağını söyleyebiliriz. Ee, burada tepki yükselişlerinin satış fır-, e, bir fırsat olarak, e, değerlendirilebileceğini düşünüyorum. E, iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde de, e, burada dünya genelinde riskli varlıklardan bir uzaklaşma teması yaşayabiliriz. E, fakat yıl, yılın geri kalanı için, e, bir önceki yıla göre daha olumlu olduğumu söyleyebilirim. E, burada yılın geneli için Fed'in politika duruşunu değiştirmesiyle beraber, e, riskli varlıklarda, ıı, gelişmekte olan ülke varlıklarına, emtialara, değerli madenlere ve yüksek getirili bonolara doğru geçişleri görebiliriz, e, yıl geneli için. E, iki bin yirmi ikide burada küresel piyasalarda olumlu ayrışan bir Borsa İstanbul gördük. E, iki bin yirmi üçte de, e, şu an, e, seçimler ve öncesi ve sonrası diye bir senaryo daha çok konuşuyoruz. Ee, burada daha çok bu, e, seçimler, e, öncesinde volatiliteyi yüksek bir şekilde yine dalgalı bir seyir yaşayabiliriz. E, piyasaların yön, e, arayışı ya da yönünü bulacağı kısım biraz daha, e, seçim sonrasındaki sürece bağlı olarak değişecektir. E, yurt içi biraz daha yüksek volatilitenin devam edeceğini düşünüyoruz. Piyasanın, e, burada tabii ki bu volatilitede, e, sektörel bazlı veya hisse bazlı, e, su-, bazı bir takım şirketlerin de fırsat sunacağını düşünüyorum. Burada şirket değerlemelerinde yurt içi, e, talep odaklı veya şirket değerlemeleri daha cazip, iskontolu olan sektörlerden ve hisselerden seçimlerin daha doğru olacağını söyleyebiliriz Dicle.
Peki. E, sektörlere geçmeden önce BIST tarafında eklemek istediğin bir şey var mı?
E, Borsa İstanbul'la ilgili genel olarak baktığımızda e, iki bin yirmi iki yılını değerlendirecek olursak e, yüzde yüz on e, gibi bir dolar getirisi sağladı aslında iki bin yirmi ikide Borsa İstanbul. Oldukça e, diğer ülkelerden de ayrışan e, pozitif bir gelişim gördük beraber. Burada e, yılın sonlarına doğru yerli yatırımcının da artan ilgisini gördük. E, Borsa İstanbul'un alternatifsiz bir yatırım aracı olarak daha çok değerlendirildiği e, bir süreci yaşamış olduk. E, yılı yüzde yirmi dokuz gibi seviyelerde yabancı yatırımcı oranıyla kapatmıştı. iki bin yirmi üç yılı için ise e, bunun tabii ki seçimler e, sonrasındaki süreç veya e, daha belirleyici olacaktır. Bu gelişmeleri birlikte takip ediyor olacağız. Yabancı ilgisinin de artmasıyla tekrar pozitif yukarı yönlü hareketleri destekli olabileceğini düşünüyoruz. Burada biraz seçimler belirleyici. Yerli yatırımcının girişinde e, görece daha çok e, destekleyici süreçler gördük bugünlerde. E, seçimlerin sonrasındaki yön arayışı biraz daha ana unsur. Gündemdeki hani, takip edeceğimiz kısımlar olarak bakacak olursak da e, temel olarak hani hangi soruların cevaplarını arıyoruz diye. E, burada mevcut olarak e, reel faiz ortamında, eksi faiz ortamının biraz daha hangi sürede ne kadar hızlı ortadan kalkacağını takip ediyor olacağız. Enflasyondaki düşüşün kalıcılığı veya dış talepteki küresel durgunluğun nedeniyle e, T L'deki bu zayıflamanın istikrarının nasıl yön bulacağı daha çok e, bu anlamda bize e, öngörü iletecektir. Bunun beraberinde de Borsa İstanbul'da e, baktığımızda beş bin on üç seviyelerden hafta başında beş bin beş yüzlere kadar denedik. Burada önemli destek seviyeleri olarak biz beş bin iki yüz, iki yüz elli, beş bin üç yüz elliyi önemli destek noktaları olarak görüyoruz Dicle. Buralara tutunur devam edersek yön olarak beş bin yedi yüzlere doğru bir ivmelenme görebiliriz beraber. Burada belli sektörlerde ya da belli hisselerde düzeltmeler veya tavan hareketler görebiliyoruz. Yani volatilite yaşayabiliriz. E, ilettiğimiz gibi beş bin dört yüzün üzerinde kapanış, beş günlük ortalamada kapanış gerçekleştirip sürdürülebilir kısımda beş bin yedi yüze doğru bir hareket görebiliriz diye ekleyebilirim.